KONSİAD tarafından geleneksel hale getirilen Konyalı Hemşehriler Buluşması İstanbul'da başladı. Yer, Yeni Kapı Etkinlik Alanı. Açılış töreninde misafirleri Semazenler ve Bozkır Kaşık ekibi karşıladı. Konyalılar başta olmak üzere bütün İstanbul'u etkinliğe davet eden KONSİAD Genel Başkanı Kemal Çelik, Konya'da fuar organizasyonlarına destek vereceklerini açıkladı.
İnşallah Konya'da çok güzel fuarlar yapmayı planlıyoruz. Çünkü hepinizin bildiği gibi Konya'mız lojistik olarak ülkemizin ortasında gerçekten çok güzel, ulaşıma her tarafa rahat ulaşabilecek bir şehir. Onun için ben Konya'nın fuarlar şehri olma, olmasının olmamasının hiçbir nedeni yok. İnşallah bundan sonra oraya da çok büyük destek vereceğiz.
Etkinliklerin açılışına ilgi yoğundu. İlçe belediye başkanları, bürokratlar, yöneticiler. yedinci Konyalı Hemşehriler Buluşması'na destek veren isimler plaketle onurlandırıldı.
Evet, Saadettin Saygı Başkanımıza plaketini takdim ediyor.
yedinci Konyalı Hemşehriler Buluşması on sekiz Aralık'a kadar Yeni Kapı etkinlik alanında devam edecek.